Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Dan the Man eskilerin oyununu oynayacağız. Arkadaşlar ben premium ve e, Bear almıştım en son. Bear'i fullledim. Dandy'yi de fullledim. Diğerleri on bir seviye. Silahlarımı da fullledim. En son kaçıncı bölümde kalmıştık? İşte şeyde kal şeyde şeyde yapalım. Şunda yapalım. Galiba onda kaldık ama bilmiyorum. Onda yapalım. Köpek, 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 köpekleri öldürür arkadaş. Ama normal köpekleri değil, bu köpekleri. Bunlar da öldürün bu savaşta görürseniz. Arkadaşlar bu videolarda çok konuşmam ben. Çünkü diyeceğim bir şey yok. Ama silah çıktı. Allah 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 Allah. Arkadaşlar oyuna yeni güncelleme gelmiş galiba. Ee, il, e, giriş yeri değişmiş ve vurma şurma şeyleri de değişmiş. Keşke bir yere alsaydım arkadaşlar. Ee, ben bir checkpoint alana kadar e, şurada durayım. Ondan sonra bir yere alacağım. Bir yeri güzel ya. Bir yeri. Bir yeriyle güzel şeyler yapılıyor. Aha, birinci gizli nesnemiz. Allah! Anam gizli nesne. Allah'tan gitmiyor ha. Gizli alan. Oh, para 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 para. Bunda sonra savaş. Al sana, al sana bombe. Al sana bombe. Al sana bombe. Al sana da bombe. Al sana bombe. Bakayım kaç, keşke beş canım gitti <laughs> dedim ben.
Bugünün sorusunu soruyorum arkadaşlar. Erkek soru da soracağım size. Gabriel Jesus mu yoksa Mahrez mi? Futbol sorularına başladık artık. Gabriel Jesus mu Mahrez mi? Yorumlara yazın. Aga nerede bu? Nerede o checkpoint? Checkpoint bu bölümde yok galiba. Her gün arkadaşlar iki iki bölüm gidiyoruz. Beşinci mi? Beşinci mi bilmiyorum da. Beşinci bölüm galiba. Beşinci bölüm yazayım ben. Başla beşinci bölüm yazacağım. Gizli alan olduğunu bilmişim arkadaşlar. Allah anam. Allah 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 Allah. Oo, burada güzel para kazandık. Arkadaşlar bu oyunda nedense üç lira yok, dört lira yok. Onu sadece üçü iki ve biri alıyor. dördü iki ile iki alıyor. Sonunda geçtim. Abi ne satıyorsun zaten bahçem bir kere. Şunu alsam mı alayım. Bazuka aldım. Bir daha alacağım bazuka. on altıda bazukamız var artık. Bittiniz. Oğlum bittiniz, bittiniz. Boss çıkarsa boss'a saklıyorum buradan. Bak. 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 Al lan. Al lan.
Beş tanesini harcadım. Arkadaşlar nedense burası, buraya gizli alan demiyorlar. Çünkü çok kolay bulunuyor. Aga burada yok muydu? Yanlış mı biliyorum? Reklam çıkmıyor ya, o yüzden checkpoint'in nerede olduğunu unutuyorum. Aa, cana bak. Abi cana bak. Değil mi yeter diyersem Allah oraya değersem ölürüm, yer düşersem ölürüm. Heh, şurada duralım. Çık. Evet. Beyri alacağım. Artık reklam çıkmıyor ya. Ha, bu değil bu. Yandım ben. Allah para ver para para. Ana. Bizim bir sürü şeyimiz vardı, silahımız vardı. Onlara ne oldu? Eee, ne? Video çekiyorum baba. Arkadaşlar babama bir şey dedim de şunları bir öldüreyim. Al sana bombe. Gele gele bu mu çıktı bana? Şansa bak. yirmi eksi mi? Abi benim şimdi dersem şimdi işim bitti. Dersem işim bitti yani. Ne buraya unutmuş ya. Gizli alan olduğunu unutmuşum. Oğlum. Arkadaşlar.
iki bin liramız oldu.
Ben girdim duşumu aldım.
iki bin altı, iki bin yirmi ikiye geçirdik.
Oo. Saçımı başımı düzelttim.
iki bin sekiz, iki bin on bir,
Taha da burada. Şimdi dışarı çıkacağız ya.
iki bin yirmi dokuza getirdim.
Şimdi dışarı çıkacağız, hava yağmurlu. Yağmur yağıyordu zaten dışarıda. He. Gelince yaptırırım. Sen ne zaman çıkacaksın?
iki bin kırk yediye geldik. iki bin elli yedi.
E, yarım saat var. Daha çıkmadı, o da belli değilmiş.
iki bin yüze geleceğiz miyiz?
Ziya'nın şeyi varmış, tatbikatı. Oradaymış. Daha ne zaman çıkar bilmiyorum.
Bu bölümde iki bin yüze geleceğiz. beş milyar yıl sonraki bölüme geldik.
Alo. Geleceksen gel sen de bak. Karnı açsa.
Oo, iki bin, iki binlere, iki bin kaç liraya geldik?
Ha, açsa gel sen de bak.
Sen de on beş, şu anda kaçıncı yıldayız? iki bin kırk iki arkadaşlar. iki bin kırk ikiye gelmişiz ne ara?
Daha.
He?
Giyindin mi lan sen?
He?
Giyindin mi sen?
Evet. Gizli alan. Arkadaşlar bugün biz okulda şey yaptık. Resim. İlki güzel oldu. Sonra kötü oldu boyaması. Arkadaşlar bitti. Bugünlük bir çok uzadı. Arkadaşlar bay bay.